Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ekranda da gördüğünüz üzere e, Kaze karakterini bin kupa yapacağız arkadaşlar. Son otuz dokuz kupamız kalmış durumda. Hem yetmiş bir bin olduk hem de Kaze karakterini bin kupa yapmış olacağız bu videoyla beraber arkadaşlar. Şöyle ilk maçımıza başlayalım o zaman. Karşımıza Bibi, Kaze ve Maisie geldi. Ee, biz de Rico, Shelly ve Kaze üçlüsü olarak maça başladık arkadaşlar. Şu şekilde biz birazcık daha soldan oynayacağız. Shelly ve Rico'yu da e, orta kısımdan, Bibi'yi şöyle bir almaya çalışalım diyecektim. İkimizi birden aldı. Bibi, Rico ile beni de aldı. Shelly'nin orada biraz oyalaması gerekiyor. Biz gelene kadar en azından. Biz topu alalım şöyle yavaştan. Ben gene öldüm. Evet. Bibi'nin orada ultisi çok hasar verdi. Adam geliyor ama bir şekilde uzaklaştırmamız gerekiyor topu şu anda. Biraz bir bekleyelim. Bibi'yi bir keselim en azından. O top gelip nasıl bir daha çarptı. İçeriden sekti geldi, bir daha vurdu bize. Şöyle bir topu almayalım şimdilik. Top bir kalsın köşede. Topu bize atabilirse atardık aslında da. Ulti ile şimdi atsa şimdi bile bir şeyler yaparız yani. Çok geç kaldı ama biraz. Rico öldü en azından. Bu golü biz atarız gibime geliyor artık. Şöyle aman tamam attık. Az daha atamıyorduk ama attık sonunda. Şöyle ben gene soldan gideceğim. Rico'mu süper bastı zaten bizim. Ve maçı bitirdik. Evet, güzel. Ee, ön taraf biraz boş kaldı. O boş, boşluğu da e, biz de garantiye çevirelim dedik ve maçımızı kazandık. Gördüğünüz üzere e, dokuz yüz altmış dokuz kupa oldu case'imiz. Son otuz bir kupamız kaldı. Devam ediyoruz şöyle e, kupamızı kasmaya. bin kupa yapacağız inşallah. Frank, e, Fang ve Mortis üçlüsü geldi bu sefer de karşımıza arkadaşlar. Şöyle birazcık daha sağdan oynayacağım bu sefer. Önceki maç soldan oynamıştık. Mortis'i bekliyorum. Kesebilirsek iyi ama kesemedik. bin cana kaldı. Orada bizim Shelly'miz gitti. Rico ama dağıttı herkesi. Bir desteğe gidelim Rico'ya şöyle. Attı mı attı, güzel. En azından golümüzü attık. bir sıfır şu an öndeyiz. Biraz daha geriden oynayacağım bu sefer. Çünkü çok baskılı başladılar. Fang gelmese atıyorduk. Ama maalesef sadece Rico'muz kaldı ortada.
Rico'ya bir desteğe gidelim diyecekken Rico da ölmüş, sadece tek başımızdayız. Shelly geliyor yavaş yavaş da Mortis sen ne yapıyorsun? Lan gene geldi aldı bizi ya. Ultiyi atamadık. Atsak kaçardık aslında ama atamadık. Şöyle bir daha bir ileriye doğru çıkalım ata desteğe. Frank orada Rico'yu aldı. Bizim Shelly de golü attı. Çok güzel. İkinci maçımızı da güzel bir şekilde kazandık. Yani sıfıra üç oynamışız. O kadar da iyi oynayamamışız ama en azından maçımızı kazandık arkadaşlar. Şöyle bir diğer maçımız, üçüncü maçımız başlıyor şimdi. Gene Frank, Mac ve Penny geldi. Çok anti bir komp geldi. İki tane tank biraz zorlayabilir bizi açıkçası. Şöyle biraz daha geride beklemeyi tercih ediyorum. İki tane tankı çünkü beni alırlar. Ben bir şey yapamam çok fazla. Frank bize vuramazsa Penny de vuramıyor. Şöyle bir ileriye atalım mı diyeceğim ama kaçamadık da. Son gelen rework'lerle beraber e, Frank de Mac de çok güçlenmiş durumda. O yüzden bu maç e, kazanamayabiliriz. Ulti atmasa dalardım ama çekmeseydin bizi, hayır. Bizim Rico ultiyle Frank'i aldı mı orada? Alamadı sanırım. Frank bir de ulti atmış. Bir daha attı bana. Bana nasıl değdi o ulti ya? Bizi de son anda aldı. E, golü yedik. Bu maç cidden biraz e, sıkıntı bir maç. Rico hiper attı. Güzel. O Frank'e ultiyi attırmalar gerekiyor. Biz de atamadık. Shelly orayı dağıttı biraz. Attık mı golü? Attık, evet, güzel. Rico'muz attı golü. bir bir en azından beraberliği şu an garantiye almış durumdayız. Bir daha bir deneyelim şöyle. Adam tam içimizdeydi. Nasıl girmedi? Shelly öldü orada. Rico da muhtemelen öldü. Evet. Tek başımızdayız şu an. Tek kaldık. Omega ulti attırmamamız gerekiyor. Ultimiz var bizim de. Şöyle biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Geride duralım. Omega'yı bir alalım. Orada evet, robotundan düşürdük Meg'i. Tek Rico kaldı şu an. Shelly de yardıma gidiyor. Şu an ben de doğdum, hızlı bir şekilde gitmeye çalışacağım yardıma. İleriye Shelly attı ve maç bitti. Güzel, en azından kazandık, bu komba karşı kazandık arkadaşlar. Son on iki kupamız kaldı. Ve on bir kupa verecek, o yüzden kazanırsak dokuz yüz doksan dokuzda kalacak maalesef.
Artı on kupa aldık gördüğünüz üzere. Şimdi de on bir kupa daha verecek ve dokuz yüz doksan dokuzda kalacak maalesef. Son bir kupayla yapamayacağız bin kupayı. İnşallah bir sonraki maç yaparız ama bin kupamızı şöyle maçımıza başlayalım o zaman. Dördüncü maçımız. İnşallah güzel bir komp gelir. Poco, Edgar, Mortis. Yani idare eder bir komp. Bunları da kazanmamız gerekiyor. Şöyle bir düşük kupa falan verse keşke. De bir, bir bin kupa yapsak şöyle. Biz Poco'yu alalım orada bir. Alamadık. Canını çok azalttık ama en azından. Şöyle orada bir, bir tık dağıtacak ortalığı. Şöyle bir aşağıya doğru kaçalım. Topun yakınında duralım. Poco öldü, güzel. Edgar biraz gitse atarız atmasına da. Olmadı. Ölmeyelim dedik, gittik öldük sonra Poco'nun ultisine. Bizim Rico hiper attı ama adam kesemedi. Şöyle bir atağa çıkalım Shelly ile beraber. Shelly atacak ama muhtemelen, evet. Atamadı. Attı. Şimdi attı. Güzel. Güzel. Şimdi attı. İlkini kaçırdı ama ikinciyi attı. Şöyle Shelly bir daha gidiyor. Ultisiyle atamadık ama. Biz gidelim dedik. Biz de gidemedik. Bizim Rico'nun ultisi vardı. Öldü. Edgar geliyor. Poco'ya attırmayız o golü ama. İşte Mortis var. Mortis de sadece bana ulti attı. Hiper ulti attı. Bir daha attı. Bak ya. Adam iki tane hiper ultiyi bana attı sadece. Tamam, o golü gene yedirtmeyiz. Şöyle Mortis'i tuttu. Ben ee, Poco'ya biraz vurmaya çalışayım. Olabildiğince vurduk. iki bin altı yüze yakın canı kaldı. Şöyle maçı kazanmamız gerekiyor. Son otuz saniyemiz var. Süreyi oynasak bile şu an bir şekilde kazanmamız gerekiyor. En azından Mortis aldık ama Edgar atamayacak gibi. E, evet atamadı. Trickshot denedi, atamadım da. Şöyle biz de bir e, pusuya yatalım. Geriye doğru yatalım. Ultiyle ileri atalım topu. Shelly hala gole gidiyor. Hala gole gidiyor Shelly. Maçımızı kazandık böylelikle arkadaşlar. İlk defa bu kadar uzun sürdü maç.
Zafer de verdi. Güzel ve dokuz yüz doksan dokuza kaldı. Evet, maalesef. Toplam kupam yetmiş bir bin yetmiş bir. Ama karakter kupası dokuz yüz doksan dokuza kaldı maalesef. Artık iki kişi girdik maça. Yapacak bir şey yok. Shelly gitti yanımızdaki. Biz de iki kişi girelim o zaman. Baz geldi yanımıza. Güzel oynuyor mu? Meteor üç. İnşallah oynuyordur Baz. Meteor üç öğreti. Güzel oynamıyorsa yani artık El Primo'yu bir alalım şurada. Güzel bir hasar çıkardık en azından. Mortis aldık orada. Primo'nun ultisi var, bizi bekliyor sanırım. Bizim top almamızı bekliyordu. E, arkadaşa topu attık. O, o bize geri attı. Ultiyle ileriye attık, atamadık ama en azından normal bir şekilde attık topu ileri. Mo yapma. Gol nasıl yedik? Mortis'in attığı gole bakın. Son maç. Ya yapmayın bunu. Son maç yemememiz gerekiyor. Oradan Mortis'i bir keselim. Güzel aldık. Ben gider atarım o golü. Şöyle ultiyle beraber. Evet, güzel. bir bir. El Primo öyle zıplamasa atamazdık ama adam bildiğiniz alat dedi bize. Orada Baz birazcık hasar çıkardı. Biz Lola'nın tarafından gireriz. Ortalık karışmışken golümüzü atar ve case'imizi bin kupa yaparız arkadaşlar. Şu şekilde sonunda bitirdik. Case'de e, bin kupa yapmayı başardık. üçe bir oynamışız. Yıldız oyuncu olmuşuz ve bin on bir kupa oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere seriyle beraber de artı dört kupa kutusu verdi arkadaşlar. Toplamda yaklaşık otuz dokuzuncu binimiz oldu Case karakterimiz arkadaşlar. O zaman e, bu videomuzdan bu kadar olsun. Case'de bin kupa yaptığımıza göre artık bu videoda bir sonraki bin kupa videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.